B M'nin şimdiye kadar aldığı kararlarla doğrudan e, bağlantılı bir açıklama olmuş. Yani beklenen bir açıklama. E, en başta söyledim ya, e, Sayın Kalın'ın açıklaması sadece Türkiye'nin açıklaması değil. Amerika Birleşik Devletleri, belki de Amerika Birleşik Devletleri ile doğrudan bağlantılı bir iki tane e, Karib, işte Karayip ülkesi dışındaki hmm. her ülkenin yapacağı açıklamaydı. Yani bu yok hükmünde. E, Kudüs'e dair, Kudüs gibi Filistin-İsrail meselesindeki nihai dosyalardan bir tanesi, nihai başlıklardan birisine dair tek taraflı alınan kararın uluslararası hukuk nezdinde, B M nezdinde herhangi bir karşılığı yoktur. Ee, bunun onun için aslında ne uluslararası hukuk, ne uluslararası örgütler nezdinde, ne de İsrail'in uluslararası meşruiyeti açısından e, herhangi bir değeri e, yoktur. Aslında B M e, Genel Sekreterinin yaptığı açıklama bize e, tam da e, bunu gösteriyor. Ben biraz şunu aslında teşbihte hata olmaz. E, son olarak şunu söylemek istiyorum. E, hani barışa e, atılan bir adım e, olarak e, Trump bunu lanse etmeye çalıştı ama bu biraz sanki Amerika Birleşik Devletleri'nin DAEŞ'la mücadele için P K K'ya destek vermesini andırıyor.
Evet.
Yani siz e, bir terör örgütüne e, destek için diğer bir terör örgütüne destek veriyorsunuz ama e, toplamda e, terör örgütlerini güçlendirmekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çok paralel bir yaklaşım var. Barış diyorsunuz, barış süreci diyorsunuz. Ee, biz hala iki devletli çözümü destekliyoruz diyorsunuz ama e, barışın barışı gerçekten zedeleyecek e, çok kuvvetli bir taraf alıyorsunuz. Tartışmanın bir tarafının yanında saf tutuyorsunuz. Diğer taraftan da iki devletli çözümün en kritik noktalarından birisi olan e, Kudüs'ün statüsü konusunda hem bir taraf alıyorsunuz hem de yaptığınız bu açıklamayla her ne kadar uluslararası meşruiyeti yoksa da İsrail'in e, düşüncesi, yaklaşımı nezdinde Kudüs'ü e, İsrail'in işte e, hükümranlığı altına bıraktığınızı söylüyorsunuz veya bunu ima ediyorsunuz. E, bu meseleye nereden bakarsanız bakın e, barışa hizmet etmeyecektir. Toplamda e, İsrail-Filistin meselesine hizmet etmeyecektir. Bizi bir adım ileriye götürmeyeceği gibi mevcut e, krizleri daha da derinleştirecek ve şimdiye kadar söylediğimiz gibi bu konudan ekmek yemeye çalışan bir takım e, hem yerel hem bölgesel aktörlere e, malzeme verecektir. İran'ın altını çizmek istiyorum. Trump e, ve bu e, Körfez e, şeyi ne derler bloğu son zamanlarda attığı adımlarla İran'a karşı attığı adımları İran'a karşı attığını söylüyor ama E, aynı zamanda İran'a karşı, yani İran'ın kullanacağı muazzam malzemeler sunuyor e, İran'a.
Evet.
E, Kudüs adımı bunlardan bir tanesi. İran e, bunu kullanmak için, bundan istifade etmek için e, çok büyük çaba sarf edecektir. Belki Suriye'de kaybettiği o e, itibarını e, tekrardan toparlamak için bu Kudüs meselesini e, oldukça fazla şekilde e, köpürtecektir. Bu sebepten Trump İran'a karşı mı, İran'a mı e, yardım ediyor?
Evet.
Buna oturup bir kendini karar vermesi lazım.